Hatice Turşucu sormuş. Bağkur emeklisiyken vefat eden eşimin borcu çok olması nedeniyle reddi miras talebinde bulunacağım demiş. Reddi miras yapmam halinde eşimden tarafıma dul aylığı bağlanıp bağlanmayacağını bilmiyorum, ne olur diye sormuş Hatice Turşucu.
Burada Hatice Hanım'a önerimiz şu. Bu şekilde emeklilerin ciddi borçları oluyor, ticaret yapıyorlar, ödeyemiyorlar, işte iflas ediyorlar gibi olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Ve dul yetimler de işte bu borç bize intikal etmesin noktasında tereddütleri var. Biliyorsunuz Reddi Miras Borçlar Kanunu'na göre ölüm tarihinden itibaren 3 ay içerisinde mahkemelere yapılmakta. Reddi miras talebinde bulunan dul ve yetimlerin ölen kişinin borçlarından dolayı emekli aylıkları veya dul aylıkları ödenmez diye bir uygulama yok. Reddi miras ayrı bir olay çünkü.
Reddi mirası biraz açabilir miyiz?
Reddi mirasta olay şu. Vefat eden kişinin yüklüce borcu var.
Evet.
O borcundan dolayı hak sahiplerine, eşinin çocuklarına, onların gayrimenkullerine vesaire alacaklarına borç intikal etmemesi için hak sahipleri mahkemeye başvurarak eşinin borçlarını kabullenmeme noktasında reddi miras talebinde bulunabilir.
Reddi miras yapıyor. Peki.
Bu talepte bulunan dul ve yetimler kocalarının maaşını almada bir engel yoktur. Alabilirler. Yani reddi mirasta bulunabilir borçları almamak için ama emekli maaşı da alabilirler.
Maaşı da alabilir.
Ayrı bir olay çünkü bunlar. Sanırım bunu açıkladık.
Evet.